Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tilki. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Geçen Clash Royale oynamıştık. Bugün de Brawl Stars. Başlayalım. Yeni Stranger Things geldi. Ortaklık bayağı güzel ya. İyi yapmışlar vallahi. Abi şey arkadaş. Dur bir çağırayım, söyleyeyim. Ne yapıyormuş, iyi miymiş? Hadi bakalım. O gelene kadar bir maç atalım. It is Bernie. Ne anlatıyorum ben ama? Tövbe. <clears throat> Gelsin şu gerizekalı. Bakalım neler gelmişmişmiş. Ya tam geldi. Arkadaşlar bunları bu ikisini diğer videolarda alacağım. Ay ne oldu lan? Çık şuradan, çık çık çık. Satın alıyordum az kalsın. Bakalım bizim Bay Mavi gelmiş mi? Arkadaşlar bu arada Bay Mavi'nin de kanalı var. Bay Mavi 24 evet diye kaydederseniz bulabilirsiniz. Bu arada yorumlara sabitleyeceğim onun şeyini, kanalını. Ona da abone olabilirsiniz. Başlayalım. Arka sesleri bir kısalım. Oyunun sesi var, güzel değil. Kapat, kapat. Sosyal ayarlar. Gelsin bakalım. Eymen gelene kadar. Eymen diyorum ya, Bay Mavi işte. Bizim eski arkadaşın ismiyle karıştırdım. Önce bir çift hesaplaşmaya geçelim. Eymen diyorum, Bay Mavi'yi çağıralım. Bay Mavi 24 de benim arkadaşım. Daha doğrusu eski moderatörüm. Discord moderatörü. <clears throat> Başlayalım. Onu sen al.
Ya. Bay Mavi çevre dışı mı oldu? Lan niye yakıyorsun geri zekalı? Boş yere yaktı ya. Ha, bekle ben şu adamı şuradan öldürem. Allahu Ekber. Tamam, bunu aldık. Şu nev gelsin. Nev midir nev midir? Allahu Ekber. Atlayacaktım ya. Şerefsiz. Öldü ya. Pa, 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 ta, ta. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Ve kitlemiz büyürse daha güzel şeyler olur. Lan. Oyun buga girdi ya. Kitlemizi büyütelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay.